Ben Ali'yi vurduğunu iyi yakaladım değil mi Uras?
Ya evet ya. Üf, İlkinde kesecektim, çok geri kaçtı bir anda Ali. Çok salak saçma şeyler oldu orada ya.
Ay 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 ay.
Among Us be. Ulan two imports diyor. Among Us diyor reis.
Uras ben yemin ederim sana bundan sonra sana inanmam dayı. Acayip iyi savundun kendini.
<laughs> Değil mi? <laughs> Kanka diyorum 600 maçı var bak, mükemmel oynuyorum bu oyunu.
Hüseyin abi de direkt beni hemen şey yapıyor, oyluyor.
Hüseyin abi çok belli. <laughs>
Hades'le beraber burada bir double attık mı?
Oo.
Bir katliam dönmüş abi.
Double kill
Şurada
Abi ne gözlerimle gördüm bak. Net Ali. Gözlerimle.
Olayın ironik tarafı ne biliyor musun? Bak Uras report ederken Hades report ediyor. Bak normalde benim ekranıma kırmızı report eden çocuk çıktı ama şeyde hoparlör Hades'in elinde bak. Burası dikkat çekilecek bir yer.
Çok net söylüyorum sana. Ali değilse hiçbir şey bilmiyorum. Gözlerimin önünde öldürdü. Gözlerimin önünde.
Hüseyin abi şişlemişler.
Bir dakika bir dakika. Eso'yla ben değiliz.
Mehmet'i şişlemiş.
Biri yazdım.
Ali ile Fatih, Ali ile Fatih, Ali ile Fatih. Adım
Kim? Ali ile Fatih mi?
Evet.
Cesedi nerede buldunuz?
Hades nerede buldun abi?
Kanka biz seninle anlaştık.
Hani şey yok mu en altta böyle radyo yeri? Orada buldum bak. Ali başındaydı. Gözlerimle gördüm. Ali başındaydı.
Shield'daydım, shield.
Sanığın 35 yıl hapis cezasına.
Bir dakika. Kanka ben benzin dökmenin altındaki çöp dökme görevinin oradayım şu an.
Ben storage'den şeye gittim, admin'e gittim.
Herkes yerlerini söylesin. Hades Ali'yi bilemliyor, Ali Hades'i bilemliyor.
Şey
O zaman ilk birini asalım, karar verin. Ondan sonra ötekini asalım birebir.
Ben Esto'yu claimliyorum, tamam mı? Tamam, ben Esto'yu claimliyorum. Fatih ile Int, Fyron ve AKDS'e hiç güvenmiyorum. Esto'ya güveniyorum ama.
Anladım.
Ben de Esto'ya güveniyorum abi. Esto'nun claim şeyleri çok yanlış çıkmadı. O yüzden Hades'i oyluyorum. Yani bir de şöyle diyeyim, ben o olaydan çok alakasız bir yerdeydim ama Hades'in ses tonundan belli bir tık, anladın mı hani?
Abi 3
Ya o bağırma çağırma şey, ben kendini savunma şeyi.
Bir şey söyleyeyim.
Esat abi sen ne diyorsun?
Bir dakika, ben konuşabilir miyim? Bana suç atın.
Tamam,
Bir dakika tamam.
Beni reportla ama ben çıkmazsam 50 lira peşin bir şekilde bana gönderiyor musun? İBAN atacağım sana.
Oğlum,
Şimdi şu şekilde.
Oğlum.
Böyle şeyler yapmak yok dedik, yok.
Oğlum.
Yalancı pezevenk.
Şimdi şu şekilde abi.
Ya, Hayır bir şey diyeceğim. Bir oyun için niye para atayım sana bir? İkinci olarak da hadi çıkmadın diyelim.
Engin-
Neyse.
Engin sen neredeydin birader?
Ben storage'e gittim, iki tane görev vardı, onu yaptım. Admin'de görev yapıyordum, şey geldi işte. Kill şey geldi dın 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 diye.
Esto'yla ben değiliz abi.
Aa.
Aynen. Olay şöyle olabilir abi. Bak ben Uras report ediyordu. Uras'ı da kestiler. İkinci impostor Uras'ı da kesti olabilir. Ali ile Mertcan olabilirler. Bak dikkat edin. Ben oyladım, siz de oylayın. Mantıklı oylayın, geçin abi.
Kimi?
Ben Mertcan'a veriyorum ya.
Vallahi
Ses sorundan dolayı sırf başka bir sebep.
Nereden
Ama bahse girmiyorum.
ben Ali'ye verdim abi.
Bana ne oğlum? Niye oyun için?
Mertcan'ı mı oyluyoruz?
Kanka şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben çıkmazsam bana 50 TL IBAN'dan atıyorsun, tamam mı?
Mertcan'ı mı oyluyoruz?
Ben çıkmazsan Merkez Bankası'nın parasını bana geçiriyoruz be.
Ben Mert'e
Siktir git hadi.
Ali'ye ayık olun bak. Ali'ye ayık olun ha.
Ben değilim abi.
Mertcan'a verdim. Bir de Ali'ye astık mı beleş win.
Abi Uras.
Evet.
Ali değilse Fatih bu arada. Ali değilse Fatih iş yapıyoruz.
Oğlum biri burada çocuğunu bırakmış.
Mertcan'ın çocuğu abi.
Oo, oo, hızlı davranan.
Direkt
Biri sabotaj atmış abi admin'e doğru.
Birebir birebir yapıyor muyuz?
Ben Ali taraftarıyım bilmiyorum ama siz
Ben
Abi
Tamam.
Ali değilse Fatih bak. Ali değilse Fatih.
Tamam, Ali değilse beni asın. Ben değilsem Gökhan'ı asın, insan kalmasın.
Tamam mı lan? Tamam mı lan? Hadi sen değilsen beni asacaklar.
Tamam. Yalnız Gökhan değilse bak Sakaryalı
Ali
Efendim?
şivesinden anlarım <laughs> falan. Sakaryalı pezevenk asın.
Efendim Esat abi.
Konuşacağım kardeşim, bir dakika. Oyla.
Oylayayım mı? Okey.
Oyla.
Ali değilse Fatih.
Demek ki Fatih Beki impostor değil. Çünkü Ali Fatih Beki'nin üzerine okları çekmez.
Imposter değildim ki. Şu anda iki tane imposter var oyunda.
Dur bakayım bir bakak bakayım.
Hakikaten varmış ama. Neyse. Hadi bak.
Fatih, Fatih, as Fatih.
Ben yalnız.
Fatih.
Neyse.
Aptal Hades.
İyi aşkım.
<laughs>
Hadi beni öldürdü. Impostor olduğunu anlaşılsın.
İyi polis kötü polis misali.
<laughs> Kanka cidden çok kötüsünüz ya.
Hard smurfing, hard smurfing.
Ya Fatih dedim.
Mertcan çak kardeşim.
Abi
Fatih dedim.
Abi bir şey diyeceğim.
Ali, Ali
Kanka Fatih niye asmıyorsunuz? Fatih niye asmıyorsunuz?
Emergen'i basıp Fatih'e attınız amına.
Abi ya bir şey diyeceğim.
Gökhan bak verdiğin info 1 gram tutmuyor. Neyden asacaksın kanka beni?
Ya
Neden asacaksın?
Çünkü ben Esto'dan eminim. Engin de bir şey yapmıyor. Tek geri seçenek sen kalıyorsun. Beni öldürsen
E tamam onlar senden emin mi?
benden emin çünkü Esto'yla ben yalnız kaldım.
Hadi.
Yalnız Esto sen benden emin değil miydin?
Hadi.
Benim
Ya
En son seni
can.
kanka bir şey diyeceğim.
bıraktım bak. Seni kesmedim.
Ya bu Mertcan'la Fatih o kadar boktan double kill attı ki. Abi inanamıyorum. Siz niye adam asmıyorsunuz ya?
Sen iyi buldun değil mi? Bence İban at oğlum.
Aa,
İban at lan Merkez Bankası. Ateş ateş.
Mertcan evet IBAN atıyoruz kanka, 50 lira atarsın bize sonra, hadi Allah razı
Abi
Öyle bir şey
olsun.
ya bir şey diyeceğim.
Mertcan ses çıkarmıyor. 50 lira gitti.
Abi Fatih ile Ali'yi birebir takas diyorsunuz.
Bak
Ali'yi atıp Fatih'i bir şey yapmıyorsunuz. Fatih'in yanında geziyorsunuz ya.
çünkü Garen main'ler yaptığım hareketi anlayamaz.
Bak ya kes.
Başlatayım mı?
Emergen'i bak Emergen'i Fatih
Hayır Hüseyin abi yok.
Hüseyin abi var.
Hüseyin abi.
Fatih yok.
Fatih burada yok. Heh, başla.
direkt Fatih'i astıracağım. Direkt bak direkt Fatih'i astıracağım. Emergen'i basmıyor Engin.
Ay, Garen main ve Sakaryalılar konuşması.
Ya gel.
Abi bu kadar kötü oynanmaz şu oyun ya.
Ya.
Al yine geldik.
Ama kör gözünüzü sikeyim. Üç kişi birden geldi görmedi ben amına.
Yine abi kanın yerde kalmadı abi.
Eyvallah.
Ali, Hüseyin abi.
Kanka ilk kim nerede olduğunu söylesin.
Ben Fatih.
Bak aynı hatayı yapmayalım düzgünce.
Kanka ben elektrik
Ben
Ben Gökhan'la beraber görev yapıyordum.
sabotajını yaptım. Evet.
ben kamerada Hades'le birini daha gördüm. Admin'in sol tarafında görev. Ben kameradaydım.
Kamerada
Tamam beni bir
Bir şey
Doğru bu arada.
dinlersiniz.
soracağım. Cesedi nerede buldunuz?
Bak en kolay.
dur herkes bir söylesin söyleyeceğim cesedi nerede bulduğumu.
Hades en son soldan elektriğin o taraftan yukarı doğru geliyordu.
Ben şey dedim zaten. Ura
Evet ben de oradan storage'deydim.
Hmm.
Hades'le beraberdim ve Fatih'ten eminim. Fatih'le yalnız kaldık resmen. İkimiz de birbirimizi öldürmedik.
Uras.
Efendim.
Ben neyse Uras söylesin.
Neredeydin?
Canım.
Kanka ben bayağıdır security'deyim. İzliyorum. En son admin'in sol tarafında admin'in giriş çıkışı var ya aşağı doğru. Storage'le admin arasında download görevi mi yapıyordunuz? İp bağlama görevi miydi?
İp bağlama görevi.
Aynen.
<laughs> İp bağlı.
Ha. <laughs> Türk Telekom gibi.
<laughs>
Bırak Türk Telekom görevi yapıyorlar.
Tut şunun ucunu döşeyelim.
Engin sen neredeydin?
<laughs>
Abi ben Uras olduğunu düşünüyorum.
Ben şeydeydim.
Ben Uras.
Bu Uras'la birlikte security'nin yakındayım.
Oo. Oo. Oo.
Ondan önce neydi?
Uras'ı savunuyorsan sen de Engin'le Uras bu arada.
Yok yok.
Aleykümselam abi hoş geldin.
Uras'ı savunmuyorum kankam. Neyse dur bir anlatayım. Bu tarama görevi var ya. Onu yaptım.
Hı hı.
Security'nin yerine Uras'a gittim. Bayağı yanında kaldım. Impulse zaten direkt beni avlardı yani. Bilmiyorum hani. Belki de kill
Ceset nerede bulundu?
Mertcan impostor sensen,
cesedi ben bilmiyorum.
Bir dakika.
impostor sensen 50 lira göndereceksin mi bana abim?
Abi öyle bir iddiaya girmedik.
Yok göndereceksin.
Bak bak bak. Çete bak.
Fatih 1 yazıyor. Fatih konuşsun.
Bak.
Fatih buyur kankam.
Skip derken rastgele Hades'e oy vermedik mi?
Ben bir anda Hades,
Mertcan'a astırmadık mı?
ben bir anda verdim abi.
Uras bu arada ya Uras. Ben
Bir şey de
Ben Uras
Uras diye
astır lan. Astır vallahi astır lan.
Kanka niye diyeceğim?
Vallahi.
Boş.
Değilse Killer Fire'la
değil değil. Değil.
Kanka bir şey diyeceğim.
Imposter'dan korkun.
Hades değil, Hades değil.
Oğlum ben Hades'i asmadım. Hades değil. Saçma salak iş yapmayın. Skip verin ya.
Ben Hades'i asmıyorum.
Kanka boş bir şey diyeceğim.
Hakikaten ya.
Boş blame atmayın. Bak bak Hades'i
Hakikaten. Abi <laughs> bu ne oğlum, adam şeye gidiyordu ha.
kanka
Kim vurduya gidiyordu.
double, kanka double kill'e oyun bitiyor zaten oğlum, ne yapıyorsun?
Uras da şey bu arada ya.
Hakikaten ya.
Ya
Uras
Abi Ali
gerizekalı ben olsam double kill oyun bitiyor mu derim size. Direkt keserim biter oyun.
<laughs> neden demeyesin? Impostor taktiği bu. <laughs> What the fuck is this?
Aynen kanka. Çok zekisin sen. Kanka birini asmamız lazım bak. İki imposter var şu an.
abi
Bakın birini vardı.
Gökhan olabilir mi?
Bak
Bilmiyorum kanka, ben Hades'le seni görev yaparken orada gördüm.
Evet.
bir şey diyeceğim.
Killer Fire Medbay'den çıktı. Yanıma geliyorken onu gördüm.
Killer Fire'ı ben
Ben konuşabilir miyim? Bak lütfen.
Konuş Mertcan'ım. Konuş canım.
Konuş kanka.
Hiçbir olay yokken Fatih'in bir anda bana dönmesi cidden kalbimi çok, çok kırdı. Ben Fatih'e oyumu veririm.
Ben Fatih'ten eminim. Sen verirsen ver, ben de sana veriyorum.
Fatih yazıklar olsun.
Sen Fatih'e atırsan ben seni asıyorum.
Ben Fatih'e veririm.
Bir şey diyeceğim. Gökhan'la Fatih birbirlerini koruyor.
Evet.
Hades'le Esto'yu ben yan yana gördüm görev yaparken, ben security'deydim. Killer Fire Medbay'den çıktı. Bak bütün infolar bu kadar abi. Kime verdiniz oyu?
Killer Fire.
Ben Fatih'e verdim.
Killer Fire diye Ben şey Hades'e verdim.
Kanka ben Hades beni gördü zaten, şeye gittim. O alt tarafta görev vardı, oraya gittim ikinci şeyde.
Bak tek bir şey soracağım.
Ben o yüzden
Tamam de.
Hı hı.
Bitir lafını.
Tamam ben o aşağı indim. Hades'e zaten birebir kaldı kalede sısam. O gelip arkamdan beni öldürebilirdi. Hades olmadığına göre Esto da değil. Bence Fatih ile Gökhan diyorum. O yüzden Fatih'e veriyorum oyu.
Tamam.
Bak tamam bir dakika Gökhan çözdüm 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 bir dakika, oyları herkes vermesin hemen.
Fatih de ikiniz de değil. Hades'le Fire.
Bundan önceki tur kill nerede bulundu?
Sen nerede öldürdün?
Esat, kill nerede bulundu? Bir söylesene kanka. Ben bu arada yukarıdan geliyordum toplantı odasının oradan.
Kankam
Oradan şeye girdik, aradaki
tamam şöyle.
Nerede buldun killeri?
download upload görevi var. Ondan sonra aşağı iniyorsun. Kablo bağlama görevi var, onu yaptım. Yanımda da kim vardı? Gökhan vardı. Gökhan'la baya baş başa kaldık.
Evet bayağı bu arada ben Fatih'i gördüm.
Elektrikler kesildi. O yüzden eminim. O da benden emin.
Tamam.
Bak tek bir şey söyleyeceğim.
Tamam söylüyorum.
O kill nereden alındı?
Tek bir şey söyleyeceğim şimdi. Tamam nereden aldığımı söylüyorum şimdi.
Nereden aldığını söyle.
Mertcan biz neredeydik seninle?
Efendim abi.
Biz neredeydik sen?
Kanka bir önceki tur kill'i nerede bulduğunu söyle, ben ikisini de söyleyeceğim imposterları.
Evet.
Hemen söylüyorum.
Bir şey diyeceğim. Esat bir şey söyleyebilir miyim?
Ya
Dinliyorum.
Ondan önce söyleyeyim.
kardeşim ayrı sıktım sırrı mı saklıyorsun?
Kili, nereden aldığımı söyleyeceğim niye diyorsun kanka?
Söyle.
Kardeşim niye söylüyorum bunu biliyor musun? Çünkü o kadar masumane konuşuyorlar ki bak ortada sabotaj var. Elektrikler gidik. Şimdi herkesin elektrikte buluşması lazım. Ben elektriğe gidiyorum. Sadece Mertcan ve ben oradayım. Arkadan
Elektrik varken kanka ben security'deydim.
heh, şimdi şu şekilde.
Elektrik anında.
Ben de security'ye baktım.
Ali'nin nerede olduğu hala şaibeli bir durum. Şimdi sabotaj varken gelmeyenler şüpheli. Zaten ben gittiğimde sabotajı ortadan kaldıran Mertcan'dı.
Ölü.
Şimdi Hüseyin abi de oradan seslendi. Dedi ki 3 kişi geldiniz göremediniz. Onun üstüne ben tekrar elektriğe döndüm. Elektrikte baktım Hüseyin abi orada dikmiş nalları yatıyor. Dedim bu niye böyle? Ben bunu bir değerlendireyim.
Var ya.
<laughs> Dikmiş dalları yatıyor ya.
Kanka,
Yani işte ondan kaynaklı bir şekilde ben Fatih diyorum ama
Elektriğin oradan bak elektriğin oradan yukarı doğru bir tek Hades geldi yanıma, onu biliyorum.
Ee,
Bir de Killer Fire garanti imposter, bunu da söyleyeyim.
Ben hemen Saniyede şeyi söyleyeyim kanka.
Evet.
Peki.
Ben Hades'le Esto yayınlarını gördüm. Killer Fire Medbay'den çıkarken gördüm ya Security'de.
Tamam, Killer Fire oyla oyla.
Ben ikinizi gerçekten görmedim. İkiniz de birbirinizi çok savunuyorsunuz kanka. O yüzden çok şüphelendim. Şimdi Killer Fire eğer değilse siz kazanacaksınız.
Kanka Fatih
Uras'tan da şüphelenin yani. Bak size 3 kişiden şüphelenme imkanı tanıyorum.
Kanka,
Hades, Uras, Killer Fire.
Kanka ben sana çok mantıklı bak çok mantıklı bir sebep söylüyorum.
Saçmalığa bak, Fatih değil lan.
Kanka sen biliyorsun, benim dediklerimi aklında tut yeter.
Tuttum kanka.
Evet, hepsini öldür şimdi. <laughs>
Hades, Hades, Hades atsana hemen. Hades ya da bak Killer Fire kesin impostor. Eğer Engin'i asarsak bak, Engin'i asarsak kazanacağız, o kadar diyorum size.
Düğmeye basamıyoruz. Ha şey varmış.
Sabotaj var.
Sabotaja gel de ölmeyelim.
Görmedim, gel gel.
Ben burayı yaptım.
Çok belliydi. Uras'ın böyle sürekli info vermesi, Killer Fire'ın tıkanıp kalması.
Barizdi. Barizdi.
Engin'i asalım bak, dedim ki Engin'i bitecek.
Çok barizdi, çok barizdi.
Engin'i alsak zaten şey olacaktı hani.
Uras bir şey soracağım. Leş nasıl leş gibi oynadım değil mi bu arada?
Hades'e ben bu arada şakasına blame yaptım. Herkes atladı lan.
Ali.
Ama elektriğin oradan gelmesi şüpheydi.
Kanka Hades-
Onu söyledim tabii ki de, infosunu verdim.
Ben Fatih'i o kadar eminim ki.
Bir kişi yok
Abi beni astıranlardan şüphelenmeleri lazımdı ama.
Bak, 3 oyundur Oğuz'u dinleseydiniz bindi diyor. Bak beni dinlemiyorsunuz ki amına koyayım. Ne? Ben çünkü beni bir sik tanesi olarak görüyoruz. Bok tanesi olarak.
Ona bakarsan
Kim gelmedi?